Ee, teşekkür ederim Sabri <laughs> arkadaşım. Sesim şu an boktan geliyor. Neden yüzümü göstermiyorsun derseniz e, yüzüm şu an bok gibi. Yeni kalktım. Kalktığım gibi zaten telefona gittim. Neyse, teşekkür ederim. Bay bay.
So we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this. And I
Ee, evet arkadaşlar, bugün e, Oyun Kafatası çekilişinin sonuçlarını açıklayacağım. Ee, kaç kişi katılmış? altı kişi katılmış. Bir daha aşağıda var. İnemiyorum mobilde olduğum için. Ee, site hesapmatik nokta com arkadaşlar, bu isterseniz site bir YouTuber'dan işte buradan da yapabilirsiniz. Yani şuradan yedi kalanından seçeyim. Ee, çekiliş yap diyoruz. Evet, kim çıkacak ki? Sol H D çıktı. Ee, bana hemen ulaşması lazım. Ege e, Ergül, yani bu yapmaması Ege Ergül'dür. Ee, neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bunlar da bana kesinlikle uğraşacağım. Bunlar uğraşması e, hesabı vermeyeceğim gençler. E, tekrar yapacağım, yani döndüreceğim. E, neyse gençler, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Takipleri unutmayın. Bay bay.